Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Faslun fil muhayeeti ve cevaziha. Muhaye, nöbetleşme usulü ile bir maldan menfaatlenmek ve bunun cevazı ile alakalı konu. İnşallah kısmet babı bugün bitecek. El muhayeetü caizetün istihsanen. Muhaye, nöbetleşe bu işi yapmak istihsanen caizdir. Ne demek istihsanen caizdir? Kıyasa bakılır ise kıyasta burada ne vardır arkadaşlar? Yasak vardır. Kıyasa baktığımız zaman da nöbetleşme usulü olaraktan oradan menfaatlenmek eşitliği sağlamıyor. Eşitliği sağlamadığından dolayı faize götürebilir. Onun için kıyas buna müsaade etmiyor. Ama kıyasın hilafına e, ayet de vardır hakkında. Salih Aleyhisselam'ın kıssası vardı ya hatırlarsanız. Leha, leha şirbun lekum leha şirbun ve lekum şirbun şirbu yevmin ma'lumin. Salih Aleyhisselam'ın devesi bir gün kuyudaki suyu deve içiyordu. Ertesi gün bütün halk o, o sudan kullanıyor idi. Şimdi iki kişinin de yani deve ile insanların aynı sudan aynı eşit derecede menfaatlenmesi mümkün değildir. Mesela ne gibi? Evi kiraladın, nöbetleşe tutturuyorsunuz evde. Birisi beş kişilik bir aile, birisi iki kişilik bir aile. Beş kişilik bir aile her tarafından daha çok menfaatleniyor. İki kişilik bir aile her tarafından menfaatlenemesin. Bir odada kullanırsın, diğeri boş kalır mesela, değil mi? Bak menfaatlenmek eşit olmuyor arkadaşlar. Su alacaksın kuyudan, bir ay sen kullanıyorsun, bir ayda diğer arkadaşın kullanıyor. Veya bir gün sen kullanıyorsun kuyuyu, bir gün de öteki kullanıyor. Sen çıkartıyorsun bir ton su, öteki çıkartıyor yüz kilo su. Eşitlik sağlanabiliyor mu burada? Sağlanamıyor. Muhayye usulünde eşitlik sağlanamadığından dolayı bu kıyasa göre aykırıdır. Ama istihsanen hakkında ayet bulunduğu için istihsanen cevaz verilmiştir. Kıyasa aykırı olmasının sebebi menfaatlenmenin eşit olmamasıdır. Hiçbir şekilde kuyudan veya başka bir şeyden eşit derecede menfaatlenmek söz konusu değildir. Hayvan alıyorsun, arabayı beraber nöbetleşe yapıyorsunuz. E sen bugün kullanıyorsun, o da yarın kullanıyor. Sen bugün işte diyelim ki Esenler'e gidiyorsun, o ta karşıya gidiyor mesela. Ve ya Ümraniye'ye gidiyor veya işte Tekirdağ'a gidiyor, başka bir yere gidiyor. Sen yirmi kilometre kullanıyorsun, adam ne kullanıyor? yüz kilometre kullanıyor. Menfaatlenme aynı olmuyor. Muhayyede aynı menfaati sağlamak mümkün değildir. Hissedarlar arasında sadece gün olarak menfaatleniyorsun, o kadar. Bir gün sen, bir gün o. Kuyuyu bir gün sen kullanıyorsun, bir gün o kullanıyor. Ama eş, menfaat eşit mi? Değildir. Dolayısıyla kıyasa aykırı olduğundan dolayı normalinde caiz değildir. Ama istihsanen buna ne olmuştur? Cevaz verilmiştir. Tamam mı? <clears throat> Evet. El muhayyeetü, muhayyee, nöbetleşme usulü, oradan menfaatlenmek caizetün istihsanen. İstihsanen bu nedir? Caizdir. Ve la tabdulu, batıl olmaz. Bimevtihima, ortaklardan birinin ölmesi sebebiyle muhayye ne olmaz? Batıl olmaz. Velev talebe ahaduhuma, ikisinden birisi taks istese el kısmete. Neyi istese arkadaşlar? Kısmeti, bölünmesini istese ne olur? Badalet. Bu e, şey batıl olmuş olur diyor. Çünkü sadece birisinin istemesi yeterli değildir. Ve la ve la tabtulu bimevtihima ve la bimevtihadihima. İbare öyle miydi? Tamam.
Burada yanlış mı almış? Ha tamam, doğru almış. Evet. Ve tecuzu velev talebe ahaduhuma, ortaklardan birisi istese el kısmete muhayiye yolu ile menfaatlendikleri yerde kısmeti istese ne olur? Badalet batıl olur. Bu istek arkadaşlar muhayye yoluyla yapıyorsun zaten. Kuyu ikiye bölebiliyor musun? Bölemiyorsun. O zaman buradan e, paylaşılması mümkün değildir. Ancak muhayye yoluyla paylaşılır. Ben bunu illa böldürmek istiyorum dersen olmaz. Bu batıldır. Kısmete ihtimal olsaydı olacaktı.